Ben bütün varlığımla kendimi daha genç, daha genç, daha taze hissetmeye gayret ediyorum. Ben bütün varlığımla yıldırım parlaklığında kendimi on dört yaşında ilahi sağlıkta, genç ve güzel hissetmeye çalışıyorum. Ben bütün gayretimle yıldırım parlaklığında kendimi on dört yaşında yeni doğan, genç, neşeli, güzel hissetmeye çalışıyorum. Ben bütün varlığımla sonsuz, ebedi, yeni doğmuş, genç, ilahi güzellikte hayatımın yeniden doğuşunu mümkün olduğu kadar parlak hissetmeye çalışıyorum. İçgörümle ben kendimi bundan on yıl sonra, otuz yıl, yüz yıl sonra yeni doğmuş ilahi güzellikte genç kız olarak görüyorum. Ben kendimi sürekli yeni doğmuş, sürekli gelişen, neşeli, mutlu, genç, güzel kız olarak hissediyorum. Ben daha parlak hissediyorum. Ebedi, sonsuz, yeni doğmuş ilahi güzellikte benim kendi hayatım doğuyor. Her an daha genç, daha taze, daha neşeli, daha cilveli ruh doğuyor. Sevinç kıvılcımları daha parlak oynuyor gözlerimde. Çok sevdiğim Rabbim ise sonsuz sürekli akımla daima yeni ilahi yaşam sevincini yüklüyor. Ben tamamen yaşam sevinciyle doluyorum. Ben her an daha neşeli, hayat dolu yaşıyorum. Ben her an daha genç, daha neşeli, daha cilveli, daha hayat dolu, şakacı, gamsız, genç, güzel olarak doğuyorum. Ben daha parlak kendimi on dört yaşında genç, gelişen, büyüyen, sağlıklı, güzel kız hissediyorum. Her an daha genç, daha taze, daha neşeli, daha cilveli ruh doğuyor. Ben her an daha genç, daha da genç, daha taze, daha neşeli, daha mutlu, güzel kız olarak doğuyorum. Ben bütün varlığımla mümkün olduğu kadar parlak ilahi yaşam sevincini hissetmeye çalışıyorum. Ben bütün varlığımla daha parlak hayatın ilahi güzelliğini hissetmeye çalışıyorum. Ben tüm varlığımla her an daha neşeli, sevinçli yaşamaya çalışıyorum. Ben tüm varlığımla her an kendimi daha genç, daha genç, daha taze, güzel kız olarak hissetmeye çalışıyorum. Ben daha parlak hissetmeye gayret ediyorum. Daha genç, daha güzel, ifadeli, büyük, genç gözler doğuyorlar. Ben tüm varlığımla daha parlak hissetmeye çalışıyorum. Her an daha genç, daha taze.